Living here inside, you know. Inside here and eat, you know, outside, you know, come stay here. Too much time.
Şöyle bir Sercan, şöyle bir yan yana.
Şey. İlerideki bu hem başarı için, süreç için herkesin o sinerjiyi, birlik beraberliği yaratması gerekir. Böyle bir plan dahilinde hareket ediyoruz. İnşallah Allah nasip ederse Mayıs ayında Süper Lig'e çıkmış Urfaspor olarak hep beraber sokaklarda, caddelerde, bütün şehirde, bütün Türkiye'de kutlarız.
Kaldırsana
Allah nasip ederse. Benim söyleyeceklerim bu. Bakalım yavaş yavaş şimdi yürüyeceğiz de dediğim gibi sosyal etkinlikler daha fazla artık bundan sonra Urfa şehrinde olacak.
Hadi Furkan al mikrofonu.
Tabii bizim için dergah makamı da çok önemli. Hem takımımıza hem Urfa'mıza dua için hocamız ve futbolcularımız geldi. Burada sohbet edeceğiz, dolaşacağız. Halkımızla bütünleşecek Urfaspor. Çünkü biliyorsunuz hep iç sahada nedense istediğimiz galipleri alamıyoruz. İnşallah şehir de bu havaya girer, hepimiz gireriz. O yeni hocayla beraber inşallah çok daha yeni şeylere imza atarız. Ben herkese teşekkür ediyorum.
Özellikle dışarıda aldığımız galibiyetleri içerideki maçlara da taşımak istiyoruz. Bunu başaracak güçteyiz. Şimdi yeni yapılanma var, hoca değişti. İnşallah yeni hocayla daha iyi başarılara imza atacağımıza inanıyorum.
Teşekkürler.
Mustafa Bey. Gel. Bana hani. Gel buraya gel. Vay vay vay. Alkış alkış. Bir tane. İnşallah inşallah.
İnşallah.
O da Ahmet abi. Hadi gel.
Hadi. Gir gir.
Aa, sarayla. Saçına topunu derdin sergit gibi. Oğlum bu telefonu bırak hadi. Ya. Göreyim sen böyle. Böyle yan yana dursun ha bak o da çekiyor bak şansımız.
O da sizi çekiyor işte ne yapsın?
Marco. İbiş.
Buraya bir
Mustafa. Dur.
Abi var burada isteyen var. Toptan verdim. Toptan verdin mi?
Toptan ver, toptan ver.
Bir de çay söyleyin hani.
Çay geliyor, geliyor.
Tamam kardeşim. Teşekkürler.
Oğlum çok güzel lan. Bak inanılmaz ha. Burada. Ha burada.
Switch'i kapatmışsın Engin abi.
Maçlar kazandıkça daha da güzel etkinlikler olacaktır. Öyle düşünüyorum. İnşallah bu hafta güzel bir serinin başlangıcı olur. Bundan sonra da böyle devam eder. Taraftarlarımızdan da hep desteklerini hem iyi günde hem kötü günde bekliyoruz. Teşekkürler.
İyi mi? İyi mi? Biraz daha geri.
Aa Mehmet abi.
Kim? Ne yapıyor? Reklamı olsun ha. Babu reklamı olsun. Babosan. Duble babu. Duble.
Ağabey, en sonunda bulduk yani şeyi. Sen de çek, herkes çekip sen. Eski adı. Kim dedi ki anneniz babanız olsun? Başarılar dileriz. Akşam var mı antrenman? 5'te inşallah geleceğim. Geleceğim.
Gel bir çay iç gel.
Açıklandı mı başkan?
Gel oğlum. Gel oğlum.
Gel oğlum. Ver girmelik.
20'lik. Bir dakika. Bir dakika İbrahim Başkan, bir dakika.
Başkan ya.
Ha, oturdu. Onun için oturdu.
Paranın gözüküyor olsun.
Abi kaptan bence o karıyı da sen dağıt, keriye dağıt. Yiyen verirsen.
Ne olacak?
Yok ben istemem.
Üstüne sen de bir girmeni koy.
Ne var ya? Hemşerimiz 7 kat yabancıya para veriyor.
Dur. Az?
Yeter yeter.
Sıra verme ha. Sını ver.
Ahmet abi şurada bir başkan
Aldık baba. Geri gel, geri gel. Geri gel.
İngilizce yok mu bana? Ne? İbrahim abi nasıl? İkinci bölüm nasıl? İyi gidiyor.